İş arayan işsizlere müjde. İş arayıp iş bulamadım diyen işsizler. Siz siz olun, bu fırsatı kaçırmayın. Ortalama net beş bin lira maaş ve artı sigortalı çalışmak ister misiniz? Bu fırsat kaçmaz. Haberin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Ekonomik krizin ve işsizliğin yaşandığı ortamda iş arayan işsizlere bu haber ilaç gibi gelecek. bin beş yüz gıda mühendisine istihdam olanağı sağlayacak projenin imza töreni Kütahya Yoncalı Kaplıcaları'nda yapıldı. Gıda Birder'in projesine beş firma destekliyor. Gıda Mühendisleri Mesleki Birleşim ve Gelişim Derneği Gıda Birder Başkanı Eyüp Cihan yaptığı konuşmada Gıda Birder'in kuruluşu hakkında, gıda mühendisliğinin önemi ve gıdanın önemi hakkında bilgiler verdi. Gıda Birder Başkanı Eyüp Cihan yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Birleşmiş Milletler Tarım ve Gıda Örgütü'nün kuruluşunun tarihi olan on altı Ekim, bilindiği gibi her yıl Dünya Gıda Günü olarak kutlanmaktadır. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün tarafından belirlenen iki bin yirmi bir yılı teması "Eylemlerimiz geleceğimizdir" sloganı belirlenmiştir. Bizler de Gıda Birder olarak bu anlamda yaptığımız ve yapacağımız geleceğimizi belirleyecektir anlayışıyla İslam projemizi hazırladık ve geleceğimiz gıda güvenliğinin bir parçası olan meslektaşlarımızın yetkin bir gıda mühendisi olmasından da geçmektedir sloganıyla bu ifadeye bir katkı sunmak istiyoruz. Derneğimizin amaçlarından bir tanesi de meslektaşlarımızın nitelikli gıda mühendisi olmaları için önce kişisel, sonra da mesleki gelişimlerini güçlendirerek ülke kalkınmasında görev alacak güçlü gıda mühendisi olmalarına katkı sağlamaktır. Bir işletmenin ülke içinde ve dışında çalışma yapmak istediğinde uyması gereken evrensel kurallar vardır. Bu bağlamda büyümeye doğrudan veya dolaylı bir şekilde katkıda bulunan politik, örgütsel, çevresel, entelektüel, kültürel, kalite odaklı, beşeri ve sosyal faktörler birer evrensel kurallar olarak kabul edilmektedir. Evrensel kalkınmanın gerçekleşebilmesinin fiziki sermayeye bağlı olduğu şeklindeki anlayışlardan dolayı az gelişmiş ekonomilerin önemli bir kısmı beşeri sermayeyi dışarıda bırakarak yatırımlarını fiziki sermayeye çevirmektedirler ve nitelikli insan gücüne gereken önemi vermemektedirler. Gelişmekte olan ülkelerin gelişmiş ülkeleri yakalayabilmeleri, bilgi ve bilgi ürünü olan ileri teknolojiyi üretebilecek ve kullanabilecek insan gücünü yetiştirmelerine bağlıdır. Bu amaçla hızlı, yoğun ve ülke ihtiyaçlarına cevap verebilecek etkin bir eğitim faaliyetlerinin uygulanması kaçınılmaz görünmektedir.
Gıda Birder olarak gıda mühendislerinin gelişimini sağlayabilmek için hem örgün hem de sahada eğitimlerimiz sürekli devam etmektedir. Temel hedeflerimiz arasında mesleki gelişimini yanı sıra vizyona sahip ülke kalkınmasında rol oynayacak genç gıda mühendisi arkadaşlarımızı yetiştirmek için üniversitelerimizde temsilcilikler açıyoruz. Birçok işletme sahibi ürün kalitesinde ve Ar-Ge çalışmalarında sorun yaşamamasına rağmen evrensel kuralları uygulamada uygulama kısmında sorunlarla karşılaşacak, karşılaşarak iş sürecini gereğinden fazla uzatmakta ve hedeflerinden zamanla vazgeçmektedir. Bu nedenle yeterli kalifiye personele sahip olmayan az gelişmiş ve gelişmekte olan işletmelerin bulunduğu ülkeler yeterli fiziki sermayeye sahip olsalar bile sürekli tüketici olmaya mahkumdurlar. Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin ekonomik kalkınmasını gerçekleştirebilmesi öncelikle beşeri sermayelerini geliştirmelerine bağlıdır. Türkiye'nin de nitelikli insan gücü kalitesini artıramadığı sürece Ar-Ge faaliyetlerine, faaliyetlerine kaynak ayrılmasının da bir anlamı olmamaktadır. Dolayısıyla gelişmekte olan ülkelerin iç ve dış pazarda kalitesini artırabilmesi için kaynak ayıracakları öncelikli alan nitelikli insan gücüne yatırım olmalıdır. Sözlerime son verirken bir daha vurgulamam gerekirse İslam projemiz kapsamında iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğine kadar yetkin hale gelmiş gıda mühendisi meslektaşlarımızın birçoğunun yakın gelecekte iş insanı olarak iş dünyasındaki yerini alacağını, bugün bin beş yüz kişi olarak başlattığımız bu projemizin inşallah ilerleyen süreçte on binlere vuracağını, on binlere ulaşacağını şimdiden bilgi vermek isterim. Öncelikle İslam projemize destek sağlayan firmalarımıza, daha sonra kıymetli vakitlerinizi ayırarak zirvemize katılım gösteren siz değerli protokolümüz ve misafirlerimize ve e, bu organizasyonumuzda ev sahipliği, ev sahipliği yapan Kütahya İl Temsilcimiz Fulya Kaşkala ve ekibine teşekkür ediyorum.